Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, dün Merkez Bankası kararını vermişti. yedi yüz elli baz puanlık bir e, sürpriz artış gerçekleştirdi. yirmi beşe çıkardı faizi. Bu arada tabii e, dolarda yüzde yediye yakın bir e, düşüş kaybetmişti ama e, güne yine yükselişle başladı. Tabii bunda e, hem verilen faiz kararının hem de Merkez Bankası'ndaki satışların devam ettiğini biliyoruz. Hem de onun da bir e, etkisi var mı? Onu da konuşacağız. Diğer taraftan yabancı kuruluşların açıklamaları var. E, Türkiye ile ilgili yıl sonu tahminlerini değiştirdiler. Hepsine bakacağız. Daha ne olsun diyelim, başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, herkesin gözü kulağı gerçekten dolar, altın, borsa ne olacak? Merkez Bankası böyle sürpriz bir karar verdi. Dün dolar çakıldı ama bugün toparlanmaya başladı. E, diğer taraftan sanayicinin, bankaların dövize ihtiyacı var. Onlar nasıl karşılanacak? E, piyasanın ilk tepkisine bakıp e, dolarını bozduranlar kaybettiler mi? Yarın neler olacak? E, seçimleri dövizle karşılamak mantıklı mı? Gibi böyle aklımızda bir sürü soru işareti.
Şimdi Ebru Hanım, dünkü manzara, iyimser bir manzara. Merkez Bankası beklenen üzerinde olması gereken faiz artışını yaptı. İlk defa yaptı bunu. Herhalde beş yılda ilk defa oluyor.
Hı hı.
E, bu olumlu algılandı. Piyasa buna bir prim verdi. E, Merkez Bankası'nda bir nokta iki milyar dolar civarında bir satışla beraber kurlar yüzde altı aşağı geldi. Yani Türk lirası yüzde altı değerlenmiş oldu. Ama bu ilk tepkiydi. Ekonominin gerçek yönünü yansıtmıyordu. Ve nitekim bugün iki nokta yetmiş bir kurlar yukarı doğru gelmeye başladı. yüzde iki nokta yetmiş bir değer kazandı. Şimdi dolayısıyla dün de söylediğimiz gibi ne dedik? Ee, bunlar ilk tepkiler, piyasanın oturması lazım, şekillenmesi lazım, beklentilerin e, yeniden oluşturulması lazım. Şimdi beklentilere baktığımız zaman yeniden oluşmaya başladı. Bu da hem kurlara, hem borsaya, hem de diğer piyasalara örnek. Şimdi ilk manzarada dün faizler artınca ne oldu? Dediler ki bundan bankalar kar eder. Niye faizler arttı? Bankaların da karlılığı artar ama sanayi kesiminin düz mantıkla düşünürsen sanayi kesiminin karlılığı düşürür dendi.
Evet.
Şimdi sanayi kesiminin karlılığını düşürür, ilk mantıkla düz bakarsan düşürür ama diğer taraftan kredi muslukları ilk defa açılacak. Kredi muslukları uzun süreden beri kapalıydı. Bu sanayicinin de e, aktivitesini artıracaktır. Şimdi sanayi e, sektörünün bu aktivitenin kaybından dolayı ne demiştik? Hem kur hem de kredi aktivizasyonunun yavaşlaması, yavaşlamasından dolayı sanayinin kapasite kullanım oranı işte bugün açıklandı Merkez Bankası e, bir nokta iki puan düşmüş. E, yetmiş beş nokta yediye inmiş. Aslında ideali yetmiş sekiz yetmiş dokuz aralığıdır. yetmiş beş nokta yediye inmiş yetmiş altı nokta dokuzdan. Kaç, birkaç aydır geriliyor. Şimdi bu kapasite kullanımı arttığı zaman sanayinin karlılığı da artacak. Aktive, aktivasyonu da artacak. Dolayısıyla Bir taraftan düz mantıkla baktığında sanayinin parasal maliyetinin artacağı düşünürken diğer taraftan kapasite kullanım oranları, çalışma sistemleri artacaktır. Bunun işte e, hem e, kredi musluklarının açılmasıyla hem de kurla desteklenmesi lazım. O nedenle kurun enflasyona yakınsanması gerekiyor. Artış hızının enflasyona yakın gitmesi gerekiyor. Faizlerde olduğu gibi. Dolayısıyla orada sanayi kesimi bu açığını bu şekilde kapatacaktır önümüzdeki dönemde. Karlılığı tekrar e, artmaya devam edecektir. Yani her faiz artışı sanayi kesiminin e, karlılığını azaltmıyor. Asıl olan kredi musluklarının açık olması, ondan sonra da faizlere bakarsınız, paranın maliyetine bakarsınız. Faizi artırdın ama e, kredi kullanamıyorsun veya da faizi düşürdün, kredi kullanamıyorsun. Bir anlamı yok ki. Asıl olan bir kere işletmenin devamlılığı. Devamlılık için finansman gerekiyor. E, finansman da bir şekilde ulaşman lazım. Şimdi bunu bu açılacak. Muhtemelen önümüzdeki pazartesi salı günler itibaren bu açılmaya başlayacak. Parasal maliyetlere baktığımız zaman enflasyonun halen altında. Eğer sanayi kuruluşları verimli çalışırsa enflasyonun altında bir finansman çok ciddi kazanç elde edebilir. Şimdi şöyle bakalım. E, kredi kartlarına faizler yüzde kırk nokta birde şu an. E, aylık iki nokta seksen bir. Tabii bir de bunun brüt maliyetleri yüzde on banka sigorta muamele vergisi vesairesi var ama çıplak faizi bu. Nakit çekim faizi üç virgül elli yedi. Bunun da e, K M H dediğimiz işletmelerin kullandığı bir kredi var. Onun da faizi üç nokta elli yedi. O da yüzde elli üç nokta ikiye denk geliyor yıllık. E, enflasyonun senin her halükarda bunun çok üzerinde. O zaman iyi bir finansman ve üretim yöntemine çok karla geçebilirsin.
Hı hı.
Yıllık ticari kredi faizinin tavanında yüzde elli altı nokta üçte. E, çünkü açıkladığın faizin bir nokta sekiz katı kadar maksimum, yani gösterge faizini ya da politika faizini bir nokta sekiz katı kadar kredi faizi belirleyebiliyorsun. Şu an öyle bir sıkıntı nah var. Baraj konmuş. O da yüzde elli altı nokta üçte. E, enflasyonun kaç? Beklenen enflasyonun altmış yetmiş aralığında beklenen enflasyonun. Gerçek enflasyon kaç? yüzde yüzünün çok üzerinde. Demek ki işletmelerin halen çok ciddi kar edebilecekleri, enflasyonun altındaki finansmana çok ciddi kar edebilecekleri bir durum söz konusu. Amerika'da bu tam tersi. İşte onun için Amerika'da sıkıntılar baş gösteriyor. Amerika'da pozitif faiz çok yüksek ama çekirdek enflasyon dediğimiz hem manşet enflasyonda hem de çekirdek enflasyonda bir gerileme söz konusu değil. Yani çekirdek enflasyon daha çok imalat sanayini, yüzde doksan imalat sanayini ilgilendiriyor. Orada bir gerileme söz konusu değil. Bizde ise halen negatif faiz pozisyondayız. Biz yani enflasyonun altına bir faiz politikası uyguluyoruz. Dolayısıyla işletmeler buradan çok ciddi kar edebilir. Doğru işletmelerden bahsediyorum.
Evet.
Tabii bir taraftan da borsada halka açılmalar var ve halka açılmalara çok ciddi bir talep var. Bu çok iyi. Orada ne işletmeler ucuz finansman temin edecekleri için herkes işini yoluna devam edecektir. Ben o nedenle borsada sanayi şirketlerini genel anlamda söylüyorum. Özelde kötü olan, özelde çok iyi olan firmalar vardır. Ama genel anlamda sanayi endeksinin düşmesini çok mantıklı bulmadım. O ilk tepkilerdendi ama bundan sonra o işler tekrar toparlanır diye düşünüyorum. Döviz piyasasına geldiğim zaman dediğim gibi ihracatçı sanayicinin desteklemesi için kurun enflasyona yakın ya da paralel bir artış göstermesi gerekiyor. Tabii ki aşırı manipülatif artış, bu faiz artışı manipülatif artışları engeller. Ama bunun doğru politikalarla yönlendirilmesi lazım. Şu an rasyonel politikaların başındayız. Daha tam rasyonel politikalara geçtik diyemeyiz. Rasyonel politikalara geçmeleri için Enflasyonun aşağı çekiliyor olması lazım. Burada enflasyonun ana nedeninin de ortadan kaldırılması gerekiyor. Bunun için de çok ciddi adımlar lazım. Bu ciddi adımlar kısa vadede açılmayacak. O zaman şu ortaya çıkıyor. Eğer enflasyonu aşağı çekecek kısa vadede adımlar atılmayacaksa enflasyon demek ki yükselmeye devam edecek. Daha ne zamana kadar? iki bin yirmi dördün ortalarına kadar devam edecek. Sonuna kadar devam edecek gibi. En erken iki bin yirmi dördün ortalarına itibaren belki aşağı dönebilir ama ben iki bin yirmi dördün sonu diye tahmin ediyorum. Yani frenlenmesini. Ondan sonra düşüş başlar mı onu hep beraber göreceğiz. Tabii iki bin yirmi dördün sonu bizim için çok erken. Ee, yani çok öngörülebilir, çok uzun vade aslında bizim açımızdan. Anlatabiliyor muyum? Çok uzun vade. Ee, Türkiye'de çünkü gündem çok sık değişiyor. Bunu hep beraber takip edeceğiz ama şu anki eğer gelişmeler devam ederse Merkez Bankası önümüzdeki aylardaki toplantılarında da faizleri yukarı yönlü çekmeye devam etmesi lazım.
Evet.
otuz beş kırklara politika faizi getirmesi lazım.
Evet, e, mesela Kapital Ekonomist yüzde otuzun üzerine e, çıkması sürpriz olmaz diyor ama gelinen noktada para politikası görünümü daha belirsiz bir hale geldi de diyor.
Bence belirsiz hale gelmedi. Ya ben o çok o konuda değilim. Para politikası çok net kafalarındaki şu an faizi yukarı doğru bastık. Ee, bu ne oldu? Piyasalar buna olumlu tepki verdi. Bir kredi, kredi açtı. Bu ilk hemen enflasyonu, enflasyonun görünürde yüzde yetmiş, altmış beş yetmiş aralığında beklenti olarak gerçekte de yüzde yüz yirmi üzerinde olduğunu düşünürsen yirmi beş faiz bir şey değil. yüzde yirmi beş faiz bir şey değil. Ama niyeti ortaya koyuyor. Güven. Şimdi insanların biraz bir miktar güveni geriye geldi. Ha diyorlar bu adamlar doğru iş yapıyor. Dediklerini Ankara yaptırıyor diyorlar. Bir güven geldi. Piyasa bir kredi açtı bunu. Gösterdi zaten piyasa bunu verdi. Şimdi bunun devam etmesi için önümüzdeki aylarda da mesela ilk toplantı e, Eylül'de, Eylül'deki toplantıda bir faiz artışı gelirse gerçekten niyet, e, güven yüzde elliye çıkar.
Evet.
Yani sözlü yönlendirmeyle de artık ondan sonra yavaş yavaş piyasada yani yüzde yetmiş yetmiş beş e, politika faiziyle götürürken senin e, geri kalanını da e, yüzde yirmi beş de güvenle oturtabilirsin. Çünkü bu karar öncesinde piyasadaki güven sıfırdı, yoktu. Güven endekslerine baktığın zaman aylardan beri sürekli düşüyor. Yani reel kesim güven endeksine bakın, Merkez Bankası'nın yaptığı anketlere bakın, sürekli düşüyordu. Şimdi bu güvenin tekrar kazanılması lazım.
Evet.
Kazanılması için bu ilk adım. İkinci adım da Eylül'de yirmi faiz artışa gelmesi lazım. Bunlar dövize, bu faiz artışları dövize manipülatif olarak dövizin artışını engel, e, düşürebilir ama döviz artmaya devam eder. Nasıl da gerekiyor zaten ekonomi gereği olarak.
Evet.
Yani en azından Merkez Bankası piyasalara müdahaleleri azalabilir.
Peki.
Onu söyleyeyim.
Şunu da sormak istiyorum. Merkez Bankası dün yine müdahale etmiş, görünen o ki.
Evet.
Yani e, yine satışlar devam etmiş. E, tabii sadece bu satışa bağlamamak gerekiyor galiba. Hani piyasalar tabii ki bu artışa da tepki verdi ama Merkez Bankası'nın bu satışı da biraz etkili olmuştur değil mi?
Tabii ki.
Kurun o kadar geri geldi.
Tabii ki, tabii ki. Bir, yani bunun bir kısmı e, İlk tepki kredibilite, diğer kısmında satıştan geliyor. bir nokta iki milyar dolar şu an Merkez Bankası'nın analitik bilançosuna göre bir nokta iki milyar dolar bir satış var.
Evet.
Ama C D S primleri düştü Türkiye'nin dışarıda. Bu önemli. Dış borçlanma maliyeti aşağı doğru gelmiş oldu. Bu önemli.
Evet.
Herkes aslında sen doğru iş yaparsan ben sana prim veriyorum diyor. Bir tek şurada şunu eleştireceğim. Bazı akıllar <laughs> işte Londra'daki bankerlerin dediklerini yapıyorlar falan diye saçma şeyler yapıyorlar. O zaman Amerika Birleşik Devletleri de mi Londra'daki bankerlerin dediğini yapıyor? Böyle saçma e, bir takım yorumlar var, moral bozucu yorumlar var. Buna kimsenin takılmasına gerek yok. Tamam mı? Burada asıl tersten faiz lobisi var. Düşük faizden nemalanan, enflasyonun çok yüksek olmasına rağmen düşük faizden nemalanan kesim şimdi Londra bankerlerine dış güçleri devreye sokmaya çalışıyor. Bu saçma, ya çok saçma, çok aptalca yorumlar bunlar.
Evet.
Çünkü bütün dünya Londra bankerleri mi çalışıyor? Böyle aptal bir yorum olabilir mi? Böyle bir düşünce olabilir mi?
En kolay mazeretimiz dış güçler zaten.
Yok. Dolayısıyla zaten tersten bunu yapan insanlar, bu yorumları yapan insanlar zaten enflasyonun çok düşük, çok yüksek olduğu bir ortamda düşük kredi kullanarak nemalanıyorlardı.
Hı hı.
Aradaki enflasyon farkını halktan sömürüyorlardı. Şimdi bu sömürü düzeni yavaş yavaş sona ermeye başladı. Şeyde doğruyu göstermeye başladı. Ekonomi yönetiminde doğruyu yapmaya başladı. Bizim bunun arkasında herkesin durması lazım. Umarım Eylül'de de bu faiz artışları iki yüz elli baz puan veya beş yüz baz puandan minimum devam ederse o zaman güven çok yükselir Merkez Bankası'na ve ekonomi yönetimine. O zaman işler rayına girer. Rayına girmeye başlar.
Hı.
Girer değil mi de rayına girmeye başlar.
Tabii burası Türkiye, yarın ne olacağını bilmediğimiz için hani Eylül'deki faiz kararından da ne çıkar? Hani hiç dün beklenilmeyen bir şey yapıldı. Yani Eylül'de pas bile geçebilirler artık gerçekten kimin?
Piyasalar, piyasalar bir ay, bir ay şu an şey tanıdı, e, iyimser bir hava oluşturdu. Evet ya biz bunun arkasında durmalıyız. Devam ederlerse daha fazla duracaklar. Devam ederlerse bu kazandığın avantajı da güveni de kaybedersin.
Evet.
Mutlaka Eylül'de bir faiz artışının gelmesi gerekiyor. Bu güvenin devam etmesi için. O şekilde söylüyorum. Dolayısıyla kurlar yukarı doğru gider ama manipülatif olarak hızlı bir artış olmaz. Enflasyona uygun bir artış seviyesinde e, devam eder. Enflasyonla beraber devam eder. Mantığı da budur zaten. Birebir aynı gitmez. Bakın yine söylüyorum. Birebir aynı artış olmaz.
Hı hı.
Ama enflasyona yakın artışlar devam eder. Altın dünyada bence çok yükselecek. Şu an ortalık dünya genelinde toz duman para birimleri karşısında. Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın de toplantısı olacak. Burada Almanya Merkez Bankası Başkanı'nın bugün yaptığı, Nagel'in yaptığı açıklama son derece önemli. Bizim faiz artışını durdurmamız için çok erken. Şu an bunu aklımıza bile getirmeyelim şeklinde bir açıklaması var. Son derece doğru. Bu da ne oldu? Dolar euro paritesini e, euro lehine geliştirdi. Bu, bu da önemli.
Evet.
Euro lehine geliştirdi. Şu an bir sıfır yedi seviyelerinde euro dolar paritesi. Bu aşağı doğru e, euroyu aşağı, e, dolar aşağı doğru çekmiş oldu. <coughs> Önümüzdeki günlerde bunu daha da göreceğiz. E, Amerika'dan da gelen sesler, F E D üyelerinden Collins'in yaptığı açıklama, Amerika içinde daha faiz artışının sona ermesi için erken şeklinde bir cümle geldi.
Hı hı.
E, biz sıkı para politikasını devam ettirmek zorundayız diye geldi. Önümüzdeki günlerde bunları göreceğiz. Ama dünya genelinde dün B R I C S'e de değinmek lazım bir iki cümleyle. B R I C S ülkeleri Amerikan dolarını etkinliğini azaltmak için her şeyi yapacak. İşte bu Amerika için felaket olur. Bu şekilde bir açıklama yaptılar. Amerikan dolarını dünya ticaretindeki etkinliğini azaltmak için her şeyi yapabiliriz dediler. Bu son derece önemli. Ee, bu doların etkinliğinin azaltılması Amerikan ekonomisini çok ciddi anlamda sarsabilir.
Diyelim bugünlük de noktayı böyle koyalım. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.